İkinci bölümümüzde karşınızdayız. Bugün bir değişiklik yaptık. Yanıma kardeşimi getirdim. Gördüğünüz Steve iki oyuna katıldı diyor. Arkadaşlar iki kişilik oynayabilmek için ilk önce hesap açmanız lazım. Hesap açtığınızda ilk önce aynı interneti kullanmanız lazım. Aynı interneti kullanınca orada arkadaşlar yazan yere tıklayacaksınız ve oynayabileceğiniz birlikte. Biz şu an etlerimizin pişmesini bekliyoruz. Şöyle evimize inelim. Arkadaşlar biz hala daha gelişemedik. Bu bölümde maden yapacağız. Gelişeceğiz. Gördüğünüz üzere her eşyalar kırılmak üzere. Yeni eşyalar yapmam lazım. Demir eşyalar yapınca demir set olacağız. Yemeğimiz pişmek üzere. O ne sesiydi ya? Arkadaşlar villa evimiz hala burada. Evi beğenmeyenler olursa yorumlara yazın. Bu koyunlar diğerlerinden özel dedim ama beni kandırdı, kendine siyah boyamış. Artık bu koyundan en çok özleyeceğim koyun bu olacak. Beni kandırdığı için hepsi. Kesinlikle ben onu boyayamadım. İşte arkadaşlar kardeşim geldi. Ne yapıyorsun? Evimiz böyle bak.
Nasıl?
Yemeğimi mi aldın? Şöyle yemeğimizi yiyelim. Bu şöyle bir şey var. İki kişi olduğumuz için
Yemek ver yemek.
iki kişi olduğumuz için tek yatamıyoruz. Tek sabah olmuyor. İki kişi yatması gerekiyor. Ya niye vuruyorsun ya? Bir vurma tamam, bir vurma vurma. Bir konuşacağız diye. Evim güzel mi?
Hayır.
Ben bu eve o, eve o kadar emek verdim. Ayıp olmuyor mu?
Bizde çöplüğe benziyor.
Ayıp ediyorsun.
Arkanda creeper var. Ya evimin görüntüsünü bozuyorsun ya. Düzenle onu, ben bu koyunları öldüreceğim. Arkadaşlar zombiyi kritik hasar vurduğunuz efektlerden belli. Çekil. Ya evimin önüne ne patlıyorsun? Görüntüsü bozuluyor ya. Ne oldu? Herhalde yanlışlıkla kardeşim oyundan ayrıldı. Neyse geri gelir. Çok beklersin. Ne vuruyorsun bak, vurma, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz, vurma bak. Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Hop. Arkadaşlar biz baskına uğradık zombilerle. Bugün maden yapacağız böyle. Maden yaparak geçecek. Madenimizi yapacağız bugün bu seride. Ya kankisi de gelmiş beni öldürecek ya. Ya sen benimle niye bir şey yapıyorsun ya, ben sana ne yaptım? Ya senin ailene dokunmadım, bir şey yapmadım. Düşman olarak mı geliyorsun? Git. Kaç metreden vuruyorsun sen? Git, seni çukura gömeceğim, çukura. Bekle. Arkadaşı da gelmiş. Öldürdüler beni. Ya böyle şey mi olur? Öldürdüler beni ya. Sıkma, hala evime geliyor. Terbiyesiz. Ben eşyalarımı almak üzere. Şöyle. Ya iskelet bak, dokunma dokunma. Ya dokunma bak, ben sana bir şey yapmıyorum. Aptal şeyi buldu, Creeper'ı. Ya çekilin, vurmayın artık. Creeper'a vurun, disk düşsün.
Bıktım artık. Gidin gidin ya. Böyle şey mi olur ya? Evimin önünde baskın uğratıyorlar ya. Hala ok sıkıyorlar ya. Uyuyalım ya. Ne vuruyorsun sen ne bir iyi git. Allah Allah. Ya vurma bak vurma, canım çok az. Kılıçla sana vururum şimdi. Ya bak öleceğim öleceğim bak öleceğim. Al. Al. Terbiyesiz ya.
Sen bekle. Tamam mı? Sen bekle.
Kardeşimle birlikte madene gireceğiz. Bir sürü demir arayacağız. Şu an bize baskı da attılar. Yağmur ya. Ya çatımız bile yok. Gel içeri gel gel hemen gel. Öldürecekler seni. Gel içeri gel. Patlamasın orada.
Pardon.
Yapacağın şey ya. Ne yaptın ya? Ben bu eve emek verdim emek.
Pardon.
Ya evimiz mahvoldu. Keşke Ömer'i getirmeseydim ya. Şuna bak ya, onun yüzünden evimiz mahvoldu ya.
Ben de
Böyle şey mi olur ya?
ben de bilmiyorum ki.
Öf ya, ne oldu ya? Her şey bir an üst üste geliyor. Şimdi nasıl düzelteceğiz biz bunu? Evimiz çok hasar aldı ya. Nasıl düzelteceğiz?
Pardon.
Seni öldüreceğim, gel gel. Evimi niye patlatıyorsun sen? Oh.
Ya.
Şuna bak, evimi patlattı ya. Biz o kadar burada emek veriyoruz. Bu patlatıyor.
Bizden
Ya bak örümcek yürü git bak.
Oyun biraz kastı. Herhalde şimşek yüzünden. Ya. Ya. Şimdi biz ne yapacağız ev için? Demir açıldı. Görüntüsü bozuldu. Evimiz de yıkılıyordu. İyi ki yükseğe yaptım ki evi. Aferin zombiler. Ömer'i öldürdünüz. Gidin gidin bakın evi. Zaten evimin çıkışı yok. Nasıl gideceksem eve? Evimin odunları da patlamış. Ya ölmeyecek bak. Yürü git, her şey senin yüzünden oldu. Ya niye vuruyorsun bakın? Vurma bak hocam hocam. Ben nasıl düzelteceğim bunu? Bir de çok kırıldı. Odun kırmam lazım bunun için. Şöyle zincir setimizi giyelim. Ömer'i şu an öldürüyorlar. Çok iyi oldu Ömer'e. Evimi patlattığı için her şey. Niye evimi patlatıyorsan ya?
Sana ne? Sana güvendim.
Aferin iskelet lan, ona vurun. Bana vurma. Ya bak vurma vurma. Bak sana vuruyorlar bana vurunca. Ya bunlar herkese vuruyor. Oldu geliyor oldu. Bu ne ya? Al düşman oldu size. Ne? Ne? Vurma vurma. Atlama. Oha, iskelete binmiş şeyler gördük. Savaş oluyor. Atlar, iskelet atlar. Bu ne oluyor? Savaş oluyor. Büyülü yaylı, yaylalı çıktı. Ya oyun kasıyor. Kim vuruyor beni ya? Taktik. Ona vuranı. Atıyla Ya bak zombiyi vurun zombiyi. Yürü git bedava bana bulma yürü git. Yürü git sen de. Yürü git örümcek. Ya illa. Vurma bak vurma, öleceğim öleceğim. Öleceğim. Bakalım yay ne çıkmış. Güç bir. Güç iki. Şöyle eşyalarımızı alalım. Ya bak yürü git zombi, bak yürü git yürü git. Eşyalarımı verir misin?
Tamam.
Eşyalarımı verir misin?
Ver.
Verir misin eşyamı?
Tamam verdim.
Bu kadar değildi benim eşyam.
Verdim tamam.
Ver eşyamı ver ver.
Al.
Ver eşyamı. Sadece yer yoktu. Şu bunlar çok az. Creeper arkanda. Küçük. Küçük bebe geldi ya. Ya bu ne ya? Maden yapacağız diye. Ya vurma, neden çok vuruyor? Okul da yok. Okul bulsa sana zayıf atarım. O zombi yürü git. Bak git. Başka neyim vardı? Hiç. Eşyalarımı patlattı bu. Odunlar kimin?
Senin
Odunları niye oraya koyuyor?
senin A D P'de yaptım.
Lütfen daha çok odunumu verir misin?
Hiçbir şeyim yok.
O bir sürü okum varmış benim.
Bana niye vurdu?
Ben vurmadım. Tek atıyorum herkese. Herkese tek atıyorum. Küçük bebe. Ya bebe bak yürü git. Bak oğlunu öldürdüm, sıra sende. Okul bitti. Bu ne, bu niye bu kadar aksiyon oldu ya? Bak vurma, arkamdan bir de vuruyorsun ya. Zaten çok yeterli eşyam yok. Evim patladığı için. Ben bu kadar kırmadım ki odunu.
Allah rızası için bir eşyalar var.
E benim koyun etlerim vardı, onlara ne oldu ya?
Yedim yedim.
Koyun etlerim bu kadar değildi benim. Bir git. O demir çıktı. Zombiden.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
O dudumu geri ver.
Değil mi?
Ver geri.
Tamam. Evet.
Ver.
Bana vurmayacaksın sözü.
Söz vermiyorum, geri ver.
Tamam.
Öldüreceğim seni, bekle bekle. Creeper çatının üstünde ne şu an? Ha burada varmış odunlarım. Bak zombi yürü git ya, yürü git. Arkadaşlar bu bölümde madene gidecektik ki ama bütün olaylar bize gelmiş.
Paramı değil.
Bakın yürüyün gidin ya. Niye bu kadar yaratık doğuyor ki? Evimde creeper var. Evimi de patlattılar. Biz ne yapacağız? Artık evde ulaşamayacağız. Baskın yedik. Havada vurdu terbiyesiz. Bu yerde gitmeliyiz. Ah. Ya ne yapıyor bak, öldüreceğim şimdi seni. Arkadaşlar bu bölümü burada sonuna girelim. Bize baskın atmışlar. Like atmayı unutmayın. Terbiyesiz gel, hepsi senin yüzünden oldu her şey. Gel bakayım gel. Her şey senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oldu. Sen geldin her şey kötüleşti.